Kireçlemeyi birincil kireçleme, ikincil kireçleme olarak ayırt ediyoruz. Yani birincil kireçleme, birincil osteoartrit dediğimizde altta yatan herhangi bir hastalığı olmayan kişilerin yıllar içerisinde eklemlerine normal bindirmeleri gerekenden fazla yük bindirdikleri için oluşan yıpranmayı kastediyoruz. İkincil oluşan kireçleme dediğimizde ise altta yatan bir hastalığı olan, mesela o bölgede geçirilmiş bir travması olan, bir kırığı olan veya genetik bir takım rahatsızlıkları olan, metabolik hastalıkları olan kişilerde zaten bozuk olan eklemin üzerine normal yük bindirseniz dahi oluşan kireçlemeden bahsediyoruz. Yani kireçlemede eğer siz daha önce bir eklem travması yaşadıysanız o ekleminizde diğer eklemlerinize göre daha erken bir kireçleme gelişmesini bekliyoruz, normal yük bindirseniz dahi. Ancak normal eklemde, yani daha önce herhangi bir problemi olmayan bir eklemde genellikle aşırı yük bindirme ile oluşan kireçlemeyi gözlemliyoruz.